Arkadaşlar selamlar. Çocuk olunca bebek her şeyin üstüne ediyor. Evet arkadaşlar, hemen konumuza girmek istiyorum ben. Benim amacım bugün sizlere en azından benim elimdeki ilaçlardan doğru ilaçlar ya da orijinal ilaçlar ya da en kötü ihtimalle şöyle söyleyelim, iyi underground ilaçlar nasıl olması gerekiyor onları anlatacağım. Hemen bununla başlayayım ben sizlere. Arkadaşlar bakın, bu elimdeki benim Türkiye'de satılan Sustanon ilacı. Ee, Türkiye'de eczanelerden Sustanon alan, Sustanon alanlar varsa onlar zaten bilirler. Ha ben niye bu şekilde aldım? Hemen e, söyleyeyim sizlere. Bunu bu şekilde açık olmasının sebebi biliyorsunuz ki Türkiye'den buraya gelirken havaalanında e, kontroller olabiliyor. Ben de mümkün olduğu kadar bu ilaçları küçültmeye çalışıyorum. Fazla yer kaplamasın ve göze batmasın diye. O yüzden kutularını ben direkt Türkiye'deyken atıyorum zaten. Bu kutular ziyade böyle ampuller halinde getiriyorum buraya. Kendim için almıştım bunları. Hala duruyorlar. Bunları alan varsa, eczaneden Sustanon ilacı alan varsa onlar çok iyi biliyorlar ki bunlar tek dozda, yani bir tane kutu içinde bir tane ampulün olduğu dozlarda satılıyor. Sonrasında ise bunların içinde her bir kutunun içinde mutlaka ama mutlaka bir tane prospektüs, yani kullanma kılavuzu olmak zorunda. Bunları yapmasının sebebi firmaların Dünya Sağlık Örgütü'nde kayıtlı olan bütün firmalar Dünya Sağlık Örgütü'nün uyguladığı, söylediği kuralları yapmak zorunda. Bunlardan bir tanesi de tabii ki prospektüsün içinde olması, ilaçların prospektüsünün içinde olması arkadaşlar. O yüzden Organon da çok büyük bir marka. E, Organon ya da bu da Türkiye'de Aspen, Aspen'miş. Bunlar da Dünya Sağlık Örgütü'nün kabul ettiği ve onların standartlarına uygun ilaç üretmek zorunda olan bir firma olduğu için bu yüzden bunlar tek halinde her zaman, bunu da söyleyeyim, Dünya Sağlık Örgütü'nün onayladığı ve onların kriterlerine uygun ilaçlar üretmek zorunda olan bütün firmalar ilaçlarını ampul ve tekli olarak satmak zorundalar arkadaşlar. Bunun sebebi de biliyorsunuz ki bu ilaçlar aslında eczanelerde bulunmasının sebebi bodybuildingçiler için değil tabii ki. Bazı hastalıkları tedavi etmek için. Bu hangi hastalıkları tedavi ediyor bu ilaç arkadaşlar? Hemen başlayalım. Bu ilaç testosteron eksikliğinde, kaşeksi eksikliği, kaşeksi hastalarda ilaçlı onları tedavi etmek için kullanılan ilaçlardan bir tanesi e, Sustanon. E, biliyorsunuz Sustanon'u açıklamaya gerek yok. Zaten videolarımda var bunlar. Onları tek tek e, detaylı bir şekilde siz incelersiniz arkadaşlar. Ben bunları tek tek açıklamak istemiyorum şu anda. Konumuzun dışına çıkmayalım. Bunlar dediğim gibi Dünya Sağlık Örgütü'nün onayladığı firmalar olduğu için bunlar tek ve aynı zamanda e, prospektüsle satılmak zorunda. Burası anlaşılmış mıdır arkadaşlar? Umarım anlaşılmıştır. Türkiye'desiniz zaten birçoğunuz. Türkiye'den gidip bu ilacı eczanelerden tekli bir şekilde alabilirsiniz. Fiyatını bilmiyorum. Şu anda yalan konuşmak ya da yanlış bir şey bilgi vermek istemiyorum. Ama fiyatı herhalde e, otuz beş ile elli lira arasında bir şeydir. Bunları siz benden çok daha iyi biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bir de arkadaşlar her şeyden önemlisi tabii orijinal ilaçları biz her zaman ve her şekilde ulaşamıyoruz.
Neden ulaşamıyoruz? Çünkü bunlar kontrollü üretiliyor. Belirli miktarlarda, belirli sayılarda ve her bir sayının, her bir ilacın mutlaka kaydı var. Dünya Sağlık Örgütü üzerinde ve eczanelerde aynı şekilde depolarda. Ki şu anda bildiğim kadarıyla Türkiye'de bu ilacı almak istediğiniz zaman bile çok rahat bir şekilde alamıyorsunuz. Çok rahat bir şekilde ulaşamıyorsunuz. Ya da e, ulaşsanız bile sınırlı sayıda alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da bunun sebebi de tabii ki bu ilaçların hepsinin tek başına bir şekilde e, kontrollü olması. Anlaşılmış mıdır? Ben bunu şimdilik kenara bırakıyorum arkadaşlar. Bir de bu şekilde, evet, bir de gördüğünüz gibi arkadaşlar e, burada ilaçlarım var ve yine gördüğünüz gibi burada ilaçlarım var. Bir kutu dolusu. Evet arkadaşlar, bu ya da bunlar gibi başka markalar, şu olsun. Bunlar değişik marka. Bir tanesi Crocs, bir tanesi Military. Ya da e, aynı şekilde Parma grubun bir ilacı. Bunlar da bu şekilde. Ya da başka bir ilaç bu şekilde. Yine Parmatek'in ilacı. Görebiliyor musun? Doğru tutuyorum ama e, insanlar yanlış yapıyor. Ya da <clears throat> bu arada hastayım, kusuruma bakmayın. Sesim borazan gibi çıkıyor olabilir. Koronayım şu anda. E, o yüzden karantinadayım. Ya da şu şekilde ilaçlar. Yine bu şekilde ilaçlar. Bunlar da tabletler. Bunların reklamını yapmayalım şimdi. Sadece ben bugün size orijinal ilacın orijinal e, pardon hemen düzelteyim. Orijinal underground, iyi underground, underground ilaçların nasıl olması gerektiğini hemen anlatayım. Zaten orijinal ilaç az önce gösterdiğim Sustanon'da arkadaşlar. Orijinal diye adlandırdığımız bazı şeyler Türkiye'de yanlış anlaşılıyor. Bunu da hemen açıklık getirelim. Orijinal denilen ilaç Dünya Sağlık Örgütü'nün kabul ettiği ve onların standartlarına göre ilaç üreten ve o ilacı asıl bulan ya da bulduktan sonra o ilaç ilaçlar ilacın ilk üreticisinden patentini alan ve aynı şartlar üzerinde üretilen ilaçlardır arkadaşlar. Onlar orijinal ilaçlar. Yani bunlar orijinal ilaç. Arkadaşlar bunlar ne kadar çok iyi olsa da, çok çok iyi hatta olsa da orijinal ilaç değildir. Çünkü bunlar Dünya Sağlık Örgütü'nün onayladığı firmaların ilaçları değil. Bunu anlaşıldık mı? Lütfen bundan sonra bana sorarken ya da ya da çevrenizde konuşurken hocam orijinal ilaç ya da sahte ilaç aldım diye bir tabir kullanmayın. Çünkü orijinal ilaç şudur arkadaşlar. Orijinal dediğimiz ilaç. Bunu eczaneden e, zaten orijinal olmayan ilaç eczanelerde satılmaz. Yani orijinal olması gerekiyor ki eczanede satılabilmesi için. Türkiye'de bunu yanlış hatırlamıyorsam Sustanon ve Rimobolan adı altında ilaçlar eczanede var. Bu ilaçlar orijinal. Dünya Sağlık Örgütü'nün kontrol ettiği. Bunlar şunlar arkadaşlar. Burada gördüğünüz bütün ilaçlar Bütün ilaçlar, bunların hiçbirisi orijinal ilaç değil. Bunlar underground firmaların ürettiği ilaçlar. Ha, bir de şu var. Türkiye'de maalesef kişiler üretiyor. Hani underground dediğimiz zaman merdiven altı gibi bir şey oluyor ama Türkiye'de o kadar sistem o kadar kötü ki ya da söyleyeyim e, üreticiler o kadar kötü ilaçlar üretiyorlar ki e, bunlara hani sahte demek biraz da doğru oluyor. Çünkü hiçbir şekilde olması gereken hiçbir şey içlerinde yok. Şimdi bizim bugün inceleyeceğimiz konu arkadaşlar underground ilaçların en azından nasıl iyi olduğu ya da underground ilaç firma üreticilerinin ve ilaçlarının ne kadar iyi yapabildiğine dair sizlere örnekler vereceğim. Şimdi az önce dedim ki ben e, ilaçların içinde prospektüs olması gerekiyor ve ilaçlar eğer iyi ilaçsa, gerçekten iyi ilaçsa çoğu, çoğu zaman arkadaşlar bu ilaçlar şöyle yerine, şu şekil yerine, flakon yerine demiş bir boldenon. Bu ilaçların hepsi iyi, sağlam kalite ilaçlar. Gördüğünüz gibi ve sizin yanınızda açıyorum. İlk defa açıyorum arkadaşlar. Bu ilaçlar daha yeni geldi firmadan bana. Gördüğünüz gibi hepsi ampul şeklindedir. Çoğu iyi underground üreticisi ilaçlarını ampul şeklinde üretir. Bu bunların kötü olduğu anlamına gelmiyor. Kesinlikle yanlış anlamayın. Bunların kötü olduğu anlamına gelmiyor. Ki şu elimde tuttuğum marka çok çok iyi bir marka arkadaşlar. Gerçekten çok çok iyi bir marka. Ki bu marka sanırım Türkiye'de zaten yok. Ve gelmemesi de normal çünkü bu testosteron enantat elimdeki testosteron enantat şu ilacın satış fiyatı yaklaşık altmış beş euro civarında bir şey olması gerekiyor şu anda. Ya da yetmiş euro civarında olabilir. Dediğim gibi Türkiye'de böyle ilaçlara çok zor ulaşıyorsunuz bildiğim kadarıyla. Daha çok flakon şeklinde var. Bu birincisi. Bunların böyle olmasının sebebi nedir arkadaşlar? Ya da işte flakon olmasının sebebi daha ucuz maliyetli. Daha ucuz maliyetli satılabiliyor. Bunlar biraz daha maliyetli oluyor. O yüzdendir ki bu ilaçlar arkadaşlar biraz daha pahalı oluyor. Ha, içerik bakımından bakacak olursak tabii ki bunlar markasına göre değişebiliyor. Türkiye'de de bu şekilde üretim yapan insanlar var tabii ki. Ama içeriği ne kadar dolu, ne kadar eksik onu bilemeyiz tabii ki. Şimdi aslında geldik benim asıl bahsetmek istediğim konuya. Şu anda elimde bir R A V marka, yeni bir marka. Gerçekten çok iyi ürünleri var. Şunları söylememe gerek yok. Türkiye'de bunların şu anda sahteleri yapılıyor. Düşünün, sahteleri yapılan bir ürünün ne kadar kaliteli olabileceğini siz de düşünün. Ee, bu ürünler çok iyi. Gerçekten çok iyi. Bu zaten onun kontrolünü yapacağız. Aynı şekilde bu ürünler de çok iyi arkadaşlar. Bu Pharma Group ya da Farmtech diye. Ee, Skyrox'u zaten söylemiştim. Söylemeye gerek yok. Şu anda çok iyi bir markalardan bir tanesi. Bir diğer bir marka arkadaşlar yine Avrupa'da satılan ve çok tutan Terry Pharma arkadaşlar. Bu da çok iyi markalardan bir tanesi. Ha, bunlardan ben kendime hangisini kullanacağım? İnsan kendisine kötü kullanmak ister mi? Hayır, kötü kullanmak istemez. Ben kendime hangisini kullanacağım? Bunları kullanacağım. Şu iki marka arkadaşlar. Çünkü doluluk oranının yüzde yüz, hatta bazı ürünlerinde yüzde yüz yirmi olduğunu biliyor ve gözlerimle gördüm. Çünkü üreticiler, üreticilerden bir tanesi çok samimi arkadaşım. Ee, İnsan tabii doktor tezini bu yönde yazınca birçok kişiyi tanıyabiliyorsunuz. Bu da benim avantajım herhalde. Şimdi şu da çok iyi bir marka. Yeni girdi, yeni girdi piyasaya. Türkiye'de var mıdır yok mudur bilmiyorum. R A V diye. R A V. Yani R A V ama W ile. E, R A V diye bir marka arkadaşlar. Bu da orijinal bir marka. Orijinal derken az önce söylediğimi lütfen yanlış anlaşılmasın. Dünya Sağlık Örgütü'nün değil ama üreticinin ürettiği ve bütün sistemini çok iyi bir şekilde kurduğu bir marka. Hemen bunu inceleyelim arkadaşlar. Aa, yukarıda çıkmış zaten ya. Pardon.
Rav bakın zaten direkt e, sayfasına atıyor ki bunu zaten e, şeyler de yapıyor. Hani e, kötü olan ilaçlar da yapıyor. Evet, buraya girdik. Şimdi arkadaşlar hemen aşağıda değil, pardon. Nerede bu? Geçin. Buraya giriyoruz. Bana check kodu istiyor arkadaşlar. Evet, sizin gözünüzün önünde şu anda kazıyorum bunu. Bakın ne kadar rahat kazanıyor. Bu da e, önemli olan unsurlardan bir tanesidir. Çoğu e, hani taklit yapan ilaçlar, mesela Balkan Farma'nın bir ara çok fazla taklidi vardı Türkiye'de ya da Meditech'in çok fazla taklidi vardı. E, ama e, taklit yaparken adamlar tabii e, her şeyi taklit yapmaya çalıştıkları gibi bunu da taklit yapmaya çalışmışlar. Bu kod olayını, ama o kadar kötü alet kullan, o kadar kötü malzeme kullanmışlar ki burayı rahat bir şekilde kazıyamıyordunuz. Ama gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde kazındı. Şimdi buradaki kodu giriyoruz sizle beraber arkadaşlar. Hemen. Evet. Gördüğünüz gibi siz de kendi gözlerinizle görüyorsunuz. Congratulations, your product with security code bilmem is genuine. Yani bu da demek oluyor ki bu ilacın orijinalliği tamamen site tarafından da sizlere veriliyor. Bunu yapan firmalar yok mu? Tabii ki insanlar var. Ama insanlar bu kadar çok para verip bu kadar emek harcayıp bir ilaç satıp sizlerin sunumuna veriyorsa e, bu insanlar demek ki bu ilacı da zaten kaliteli yapıyorlar. Çünkü e, birçok firma var e, maalesef. <clears throat>